Kayalı özellikle çırpma oyunlarında son derece başarılı olan bir güreşçi. Yer güreşinde çok etkili. Bakalım bu gücünü gösterebilecek mi Ali Kayalı? Rakibini henüz çırpma pozisyonuna getiremedi ama köprü durumuna getirdi. Puan olması lazım. Evet, şimdi puanı yazıldı Ali Kaya'nın. Ali Kayalı 2-0 galip durumda. Şimdi künde arayışı içinde sarmayı vurdu. Sarmaya döndü. Yine çırpmaya geçti. Güreşimize şimdi puan yazılıyor ve 4-0 oldu durum. Değerli seyirciler, Ali Kayalı çok iyi başladı karşılaşmaya. 3. dakika içinde karşılaşmayı 4-0 önde götürüyor Ali Kayalı. Rus rakibi karşısında son derece etkili. Rus güreşçi tek dalmak istedi. Şimdi güreşimiz oradan kontratak yaptı ve puan aldı. Çok akıllı bir hareketti Ali Kayalı'nın. Bir anda rakibini köprü durumuna getirdi. Yarım köprüydü bu. 2 puan aldı. 6-0 önde sürdürüyor karşılaşmayı. Ali Kayalı şimdi sarmayı vurdu. Sarmayla rakibini açmak istiyor Ali Kayalı. Ancak karşılaşma ayakta devam ediyor. Son saniyeler değerli seyirciler. 100 kiloda ön eleme karşılaşmasında güreşçimiz Ali Kayalı karşılaşmayı 6-1 sayıyla kazandı. Ali Kayalı birinci turda Alman Sabeev'le karşı karşıya gelecek. Karşılaşmanın galibi mavi mayolu Ali Kayalı.